Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bu akşam misafirlerim var ve misafirlerim başlıktan da anlayacağınız üzere sinema gecesi için bana geliyorlar. Bunun için çok büyük bir hazırlık yapmak istiyorum. Böyle bir evim olmadan önce sürekli sinema gecelerinin hayalini kurardım. Hatta bu eve taşınmadan önce en büyük hayalimdi. Ben film izlerken atıştırmalık bir şeyler yemeye bayılıyorum. Hatta film boyunca bir şeyler yiyebilirim, o dereceyim. O yüzden bugün bol bol atıştırmalık alacağım, yapacağım ve hazırlayacağım. Şimdi hazırsanız alışverişe çıkalım. Ben çok heyecanlıyım. Bu arada misafirlerimi söylemedim. Misafirlerim kim? Tabii ki de, tabii ki de baş misafirim Melih Yıldırım ve Serko. <laughs> Çok da bir değişiklik yok değil mi? Olsun, biz bize yeteriz diyorum. Ben şimdi hazırım ve markete gidebiliriz. Benim yeni bir alışkanlığım var. Çantamı her yere götürmek. Yani çantasız markete alışveriş vesaire yapmıyorum artık. Çünkü ev çanta doldu. Sürekli poşet alıyorum, sürekli çanta alıyorum. Bu benim yeni alışkanlığım. Bence çok sağlıklı bir alışkanlık. Geldik. Melih'im, benden ne istiyorsun bu akşam yemek?
Spagetti salçalı.
Salçalı spagetti.
Misafir olarak geldiğim için ilk defa misafir gidiyorum <laughs> sevgilimin evine.
Evet.
Ya çok kez gittim ama bu sefer film gecesi var.
Tamam, salçalı.
Hangi film izleyeceğiz?
Onu ben size seçtireceğim. Kura yapacağız.
Tamam.
Meyve tabağı yapayım mı?
Çok fazla tükettiğimiz bir şey değil.
Doğru.
Ama stokken de hiç gitmiyor.
Doğru. Sağlıksız şeylere gidelim o zaman.
Aynen. Sağlıksız şeyler?
<laughs> Evet. Cips gibi.
Yok, sağlıklı olanları seçelim biz yine de.
Şey, sepet alalım mı? Şimdi.
Alayım dur. Sen niye geliyorsun benimle?
Ne geleceğim, ne yapayım?
E git al o zaman gel.
Beraber gidelim. Sensiz iş yapamam. Sensiz kalamam. Hey dur, çikolatalar. Bu bizi takip edecek galiba.
Çok yemeyelim.
Bence yiyelim.
Güzel çikolata alalım. Biskolata mesela.
Tell me what can I do?
Severiz.
You're my biscuit.
Bunları bana evde yap, evde.
Tövbe estağfurullah.
Mısır patlatırız.
Evet, mısır alalım zaten.
Cips gidelim, cips alalım.
Evet ama peki güneşi unutmayalım. Bence güneşe de yaş mama. İçecek ki kola mı içilir?
Schweppes'tir.
Şiveps. Şivepisi. E, Kore'ye gideceğim ya. Alıştırma yapıyorum kendime şimdi. Şivepsi.
Ay ay.
Dur bakayım, çipsler nerede?
Ben de gidiyorum Brezilya'ya arkadaşlar. Cips alacağız.
Yiyorsa git, yiyorsa git. Bence böyle çok karmaşık bir şeyler yapalım. Bu gider. Yo- <laughs> Yoğurtla gider ama.
Onu severiz onu bu arada. Ayak kokan cips. Sevilir. Yoğurtla giden bu arada Lay's fırındadır.
Evet, sıfır şeyini al, sadesini.
Bu arada budur ya. Bak yoğurt koymuşlar yanına hem. De
Çünkü yoğurt ve mevsim çeşnili.
olsun budur.
Tamam.
Mısır. Pısır.
Olmazsa olmaz.
Su zararlıdır.
Dudaklarımız sonra böyle şişiyor.
Sonra uçuk çıkıyor bende.
Arkadaşlar bugün geç kalacağız.
Bugün okula geç kalacağız.
Geç kalacağız.
Nasıl gülüyor o kız? Çok tatlı ya.
Teşekkür ederiz.
Ay çok tatlısın.
<laughs> Bundan mı alayım?
Bay bay. Makarna yapmaya geç kalacağız. Evet, spagetti istiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama e, İzmir'de Ankara marka spagetti nasıl pişer ki? <laughs> Ama güzeldi.
Çıldıracağım. Ben gidiyorum. Evime gidiyorum. Ben bir kayınbabama yemek bırakıp geliyorum.
Eve ışınlandım aniden. Çok açız, hemen makarna yapalım. Bu arada hala güneş nasıl uyuyor, kurban oldum. Ben neredeysem orada orada uyumak zorunda bu hayvan. Annem benim güzel kızım. Bu arada tasmaya yeni alıştık. Bakar mısınız şunun güzelliğine, yiyeceğim seni. Benim mutfak eşyalarım gerçekten sıkıntılı. Ya böyle çok büyük bir tane tencerem var ya da çok küçük bir tencerem var. Bir paket makarna buna çok az gelir ama diğerine bir paket makarna çok geliyor. Yani ortasını bulduramıyorum. Aslında geçen aldım, kırık geldi. İade yaptım. İade yaptıktan sonra da o üründen kalmamıştı. Kaldı Yani böyle yapacak bir şeyim yok. Şimdi su ısıtacağız. Şimdi makarna suyunu koydum ve makarna suyu kaynayana kadar Meraklı'nın eski kasesine iki tane korku, iki tane romantik, iki tane de komedi filmi yazacağım. Ve Melih hangisini seçerse onu izleyeceğiz. İlk korkumuz Smile, yani gülümse. Fragmanı falan çok gördüm ama izlemedim. Megan diye bir korku filmi varmış. Yapay zekalı bir bebeğin işte korkunç hareketleri kontrolden çıkıyor falan. Onu da yazıyorum. Komedi filminde ilk filmimiz Murder Mystery. Yani inşallah doğru telaffuz etmişimdir. Eğlenceli bir dedektiflik hikayesiymiş. Hemen bunu da yazalım. Bir de Recep İvedik yediyi yazıyorum komedide. Romantik filmlerden de The Notebook. Son olarak da Marriage Story, yani evlilik hikayesi. Şimdi onu yazıyorum ve son. Şimdi bunların hepsini o kadar incik cincik katlayacağım ki hiçbirisini görmesin ve gerçekten tesadüfi çıksın. Bana kalsa bu arada ben korku filmi izlemek istiyorum. Ve Smile filmini aşırı derecede çok merak ediyorum. Umarım Smile çıkar. İnşallah aşkım Smile'ı çekersin. Suyum kaynadı, makarna yapacağım ve şunu şöyle vursam ne olur ki? Yapmalı mıyım sizce? Yapayım mı? Hala uyanık Allah'tan da uykusunda korkmasın. Başarılı! Bunu ben direkt atıyorum değil mi? Kırmama gerek var mı? Kırayım şöyle. Nasıl yapıldığını unuttum ben. Ben bilmiyorum. Uzun zamandır hep Melih yapıyor, unuttum. Kırayım mı ya? Kırmadım hadi. Hadi seni mi kıracağım? <laughs> Slay. Hadi piş. Pişsene. Okula geç kalacağız. Suyuna tuz atmayı hep unutuyorum. Bir tek ben mi böyleyim? Fokur fokur kaynıyor, duyuyor musunuz? Ah, elimi yaktım.
Bir yemek kokuları alıyorum.
Evet gel.
Oha, çok güzel kokuyor bir şeyler.
Böyle Yıldırım makarnasından daha iyi oldu desem olur mu?
Babacığım. İnanırım. Şu tarifi arabada ben verdim sana.
Gerçek. <laughs> Ay yok.
Bunu söyledim mi? Tarifi verdiğimi. Allah'ım çok tatlısın. Nasıl bakıyor bana?
<laughs>
Çok özlüyorum ben bunu.
Biraz da ben seveyim. Ben amcası mı oluyorum şimdi?
Evet.
Makarna geldi önümüze, çatal yok. Buradan puanımı keserim.
Yürü lan.
Bir lan dedi misafire. Büyük bir hakaret.
Yok yok, şaka şaka.
E, üstündeki baharat nedir Sıla Hanım?
Fesleğen ve nane. Hayatımın en iyi makarnasını yapmış olabilirim bu arada.
Ben çok duyguluyum şu an bu arada.
Kopyala yapıştır Melih Yıldırım.
Diyorsun.
Gerçekten.
Olmuşsun sen ha.
Öğrenmiş.
İyi tamam, bu kızı alabiliriz biz.
Çok gururluyum. Ama yani bir tat var derininde yatan, onu çözemiyorum.
Geldi olması.
Fesleğen koymasaydım keşke.
Tuzsuz değil bu arada.
Biraz ister.
Yaklaşık dört çay kaşığı tuz attım.
Suyuna mı?
Suyuna iki çay kaşığı, kaynatırken de iki çay kaşığı şeye.
İki çay kaşığı suyunu atmıyorum bu arada ben. Suyuna yaklaşık şöyle tuzu atıyorum. Tebrik ederim. Tarifini verdiğim gibi yapmışsın. Helal olsun.
Kıvamını tutturabildin mi? Biraz daha az pişirecektim.
Biraz daha fazla pişirmen gerekiyordu.
Hadi ya.
Hı hı. Yağı biraz az. Çok az değil mi Serkan?
Evet.
Çok az o da.
Oğlum iki kilo yağ boşalttım, videoda <laughs> izleyeceğiz.
Güzel güzel.
İyi, baba kız oynuyorlar.
Isırıyor ama bu.
Evet. Şşş, kampa geri gitmesi lazım. Kamp da Melih'in evi. <laughs> Aa, ısırıyor.
Annem aşk yaşıyorlar.
Öpüyorsun anne.
Aa, çıldırırım.
Yok yeter.
Yeah, istemiyorum. <laughs>
Ben de az önce burnumu yaladım.
Aşkım. Hazır. Şimdi şöyle iki tane korku ve benim bir tane istediğim bir korku var.
Vay.
İnşallah o çıkar.
Ama bana ikinci kez çektirme. Bir tane çektiğim çıksın.
Tamam.
Yıldızlar arasında yazmadın mı?
Yok.
Hayır.
Niye?
Bilmiyordum ki.
Onu yaz. Ama çok uzun.
ChatGPT ile yaptık onu biz.
iki saat.
ChatGPT ile tuvalete de git Sıla.
<laughs> Ee, gidelim.
Çek, çektim.
Tamam.
İlk onlara göstereceğim.
Çok merak ettim. Ne? Komedi mi? Peki onu söyle. Korku mu? Korku de ne olur.
Yabancı.
Korku mu?
Smile.
<gasps> Yemin ediyorum, yemin ediyorum inşallah Smile çıkar dedim. Yemin ediyorum bak.
Ne ki bu? Korku mu?
Çok güzel bir korku. Gülümsüyorlar. Gülmezsen ölersin gibi bir şey. Arkadaşlar Smile Netflix'te yokmuş. Bu ChatGPT bana yanlış bilgi verdi.
İşte bazen bana da ChatGPT'den öğrendiği şeyler böyle yapıyor. Sen her şeyi bilmiyorsun.
Ama ChatGPT söyledi diyorum. Nefe-
Oh çok şükür ya Rabbim.
Evet, diğer seçenek olan Megan.
Evet.
İnşallah çok kanlı değildir. Orada Smile inanılmaz kanlıymış. O yüzden iyi de oldu.
İzleyemezdik. Mısır patlatacağız.
Evet.
Ama Sıla tencereyi yıkacak. Sıla'nın evinde tencere eksikliği var arkadaşlar.
Yuh.
Bunlar var bir de. Bunlar da küçük yani.
Çok küçükler.
Şu kadar bir şeyler. Mısır işte ben evde patlatayım gibi patlatayım.
Tamam, sana bırakıyorum o zaman mısırı. Ama ben yağlı yağlı yemek istiyorum onu. Çok tuzlu ve yağlı.
İki. Nerede tokan senin?
Aa, saçımı da toplarmış.
Vardır öyle huylarım.
Romantik beyim.
Güzel yaptım ha. Arkadaşlar bunu böyle bıraktım çünkü düşmanlarımız buradan geçsin böyle. Kafamıza girmeden. Çok fazla çünkü düşünmüyoruz biz onları. Buradan böyle gitsinler.
Dört tane kase var. Şimdi benim altıma sığmadı bu.
İkisine koyacaksın aşkım. Bir ikisi boş kalacak.
Diğeri ne yiyecek? Üç kişiyiz.
Diğeri elindeysin.
<laughs> Tamam, sen o zaman içeri taşı bunu.
<laughs> Arkadaşlar siz yağdır sohbet edeyim ya.
<laughs> Ellerimle yaptığım kek. Gayet ellerimle yaptım bak. Elime değdi. Aldım, yapıştırdım. Yeni yıkadım bu arada elimi. Bakın ellerimle yaptım. Ellerimle kesiyorum. Oh çok güzel yapmışım kekimi de. Kek ısı. Ben elleri öyle konuşuyor. Ben de öyle konuşacağım artık. Kek ısı.
Sen yapma aşkım.
Yok yapacağım. Ay sunum yaptım. Aa, çikolata sosum var. Üzerine çikolata sosu dökeyim ben bunun. Bakın sunum yaptım. Bence çok güzel sunumunu aldım. Ay yeni geline dönüştüm anlık. Çok eskiden bir çikolata sosum vardı. Son tüketim tarihine bakayım. Efendim? Ocak, Şubat, Mart. Bir saniye. Tüketim tarihi hangisi bunun? Ya, üstte, üstteki mi alttaki mi? Ay ne oluyor?
Alttaki <laughs> bir şey olmuyor.
<laughs> Ay ne oluyor? Bak sunum yaptım. Ellerimle yaptım bu arada keki.
O, harika. İşte bakın benim karıma.
Değil mi?
Ya bunu tam tersine çevirip şöyle.
Deneyelim.
Herkes...
Şekil şu.
Aa güneş!
Güneş oldu lan. <laughs> Oha!
Elimdeki hatta buramdaki dövme gibi oldu. Bakın.
Slicing.
Pat!
Yapama.
Aşkım çikolata krizine mi sokacağım bizi?
Evet. Güzel oldu ama tam güneş oldu şu an, yuvarlandı çizdik.
Bir türlü bırakamadık şu şekeri. Bırakacağım vallahi bir gün bırakacağım.
Bırakacağız.
Bir gün diyeceksiniz ki Mela biraz da tatlı mı yeseniz?
<laughs> Borcam.
Diyeceğim ki hayır.
Çünkü geniş bir şey olsun istedim. Cipsten koyuyorum. Sonraki cipsimiz bu.
Bir karıştıralım bunu. Elimize hep aynı cips gelmesin çünkü. Yakı yakı.
Belki ondan yemeyeceğim ben.
E, yemek zorundasın işte.
Dur saçım bozulmuş.
Hepsi bitsin diye.
Karım var benim.
<laughs>
Bizden çıktı herkese, sakın çalmayın iki cümlelerimizi de. Kocam var benim.
Kocam var benim. Şimdi bu sunumumuz da hazır. Yemek. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Keke sulandı.
Hayır. <laughs> Yiyemezsin. Arkadaşlar sizi yiyecek galiba bu.
Az önce yemin ederim keke sulandığını gördüm.
Suçüstü yakaladım ki.
Aa, suçüstü yakalanmışsın. Modum.
Ne lan o?
Yüzük.
Ben seçeyim bir de. Gülen yüz çıktı. Neymiş?
Gülümsemen en güzel ödül.
Hadi sizin yerinize çekeyim ben de. Bu siz misiniz? Şimdi sizin yerinize çekiyorum arkadaşlar.
Çek bakalım.
Balık.
<laughs> Bereket, şans.
<laughs> Neymiş balık? Berekettir bu arada. Şanslı günündesin, tadını çıkar diyor. Bizi izlediğiniz için zaten şanslısınız ama ne? <laughs> Onun şeyiydi arkadaşlar.
<laughs> Evet. Bunu da çok az koyacağım bence. Çok yemeyiz gibi.
Yeter.
Ee, şimdi geriye ne kaldı? Çay demlemedim. Hemen koşuyorum demlemeye.
Ben de mısır patlatayım o sırada.
Hemen. Hadi. Ne?
Az önce gördüm Twitter'da çok fena deprem olmuş diyorlar yine.
Ciddi misin?
Yine deprem olmuş, herkese çok geçmiş olsun yazmışlar. dört nokta üç olmuş.
Ama bayağı şeymiş galiba, kilometresi az.
Çok hissedilmiş yani.
Evet, yer, yerle arasındaki farkı.
Eyvah, ben az önce post attım, onu sileyim, kaldırayım o zaman, değil mi?
Öncesinden attın ama sen.
Hı.
Çok öncesinden attın. Bir saat oldu senin post atalı.
Evet, bak herkesin aşağı inmiş.
Eyvah.
Dur arayayım. Birilerini arayayım.
Eyvah, ben de annemi arayayım.
Sabahın yedisinde depreme bir alarm çaldı. Diye. Abo. Deli felli uyandım böyle. Delirdim resmen. Sıla da o sırada uyanmış. Onunki de ötmüş. Bütün herkesin ötmüş zaten. Sallanmayı bekledik. Sallanmadı. Meğersem nerede olmuş biliyor musun deprem?
Nerede?
Kütahya'da.
Ama niye bize geldi onun bildirim mesela sabahın yedisinde?
Kütahya'da yakın.
Aa!
Kütahya yakın. iki yüz elli kilometre dışına bakıyor bizimkiler.
Evet.
Onu ben düşürdüm. Aklım çıktı yani arkadaşlar yedide. Bu depremler ne olacak? Allah'ım bizi korusun inşallah.
Ay Allah'ım.
Çok ağır büyük depremler yaşatmasın. Böyle küçük küçük olsun. Can sağlığına bir şey olmadan, can kaybımız olmadan, evlerimize zarar gelmeden inşallah Allah'ım bizi korusun.
Amin. Amin. Allah'ım yeryüzüne de sakinlik versin.
Amin inşallah. Şimdi mısır patlatma vakti. Çok güzel mısır patlatırım. Hemen tarife bakarak. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar?
<laughs>
Ben de mısır patlatmayı tam beceremiyorum. Ama bildiğim kadarıyla size de göstereyim.
İyi tamam, hadi kapat.
Bir çay bardağı patlamış mısır. Patlamamış mısır. İşte bir buçuk yapalım biz.
Yani bana gözüme çok az geldi şu an.
Ama çok cips mips de var ya. Yemeyiz gibi o kadar. Yok çok gözüme çok gelmesin aşkım. Gözümüz aç bizim biraz da.
Doğru, birazcık öyle.
üç yemek kaşığı ise sıvı yağ.
Sıvıyı önceden kızartmamız gerekmiyor mu?
Bak aşkım sen ben koyarken sayamıyorum, unutuyorum.
Tamam, özür dilerim.
Ne kadar saydığımı. Bunları dökeyim, ondan sonra konuş.
Tamam.
Hadi benden de bir tane dört olsun. Sıla çok seviyor yani. Tamam şimdi konuşabilirsin aşkım.
Şerefsiz köpek.
Konuşma!
<laughs>
Bir çay kaşığı tuz. Ve sonra böyle Sallıyoruz. Ama bu yere üç tane düştü yere. Alanın ağzına girer Allah korusun. Çocuğumuz var evde. Onun için dikkat ediyoruz. Tencereye çok mu az geldi bu ya? Niye böyle oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben o smile'ı kafama taktım, izleyeceğim.
Bence evren bize izlemememiz gerektiğini söylüyor. Sen niye izliyorsun?
Çok merak ediyorum çünkü çok farklı bir şey. Ama seninle izlemek çok daha farklı olurdu. Keşke senle izlesek.
Aa, çok güzel koktu lan.
Bakayım.
Aşkım ben de korku filmi izleme. Ben korku filmi izlediğim gün çok büyük bir paranormal bir olay, olay yaşadım.
Ciddi misin?
Ondan sonra benim bir tane kuzenim var, Gamze.
Anlat.
Onunla bir tane film izledik. Filmin ismi Kadavra.
Hangi film? Ben de izledim.
Kadavra diye bir tane korku filmi izledik arkadaşlar. Neyse film filmin ortalarında ben ensemde bir el hissettim. Ve arkamda kimse yok. Bak böyle yaptı bana.
<gasps>
Şöyle yaptı el. Ben sıçradım koltuktan. Daha sonra tekli koltukta kuzenimle ikimiz oturmaya başladık korkudan. Film bitti. Saat gece iki üç. Ben ayna karşısında böyle saçıma falan bakıyordum. Saçımı yapıyordum. Sonra geldim oturdum. Kuzenimin yanına oturdum. Sohbet ederken bir anda şey düştü.
Oy!
Ay patlıyor dur.
Aklım çıktı.
Benim de aklım çıktı.
<laughs>
Bir anda şey askılıktaki ceket düştü. Nedenini asla anlamıyoruz. Bilmiyoruz neden düştüğünü. Daha sonra kalktım baktım ışıklar gitti. Sadece salonun. Ben çığlık çığlık. Evde de kimse yok, sadece kuzenimle ben varım.
İnanılmaz korkunç.
Kolundan tutup çekiyorum, diyorum ne olur çıkalım sokağa falan. O çıkmıyor, kızın eli ayağı birbirine girdi. Anahtarı arıyoruz evde falan derken çıktık evden. Sonra gene girdik. Böyle bir anı yaşadık. O günden sonra ben tövbe ettim korku filmi izlemeyeceğim diye.
Aşırı korkunç.
O yüzden çok fazla korku filmi izlemeyi sevmiyorum. Patlıyor bu arada.
Aşırı korkunç. O kadavra peki şey miydi? Böyle kanlı bir şey miydi? Benim izlediğim kanlıydı.
Kanlı değil, ölen bir tane kız var. Kadavra da yatan bir tane kız.
Hı hı.
O kız canlanıyor.
Hmm.
Yani öyle bir filmdi. Çok da fazla spoiler vermeyeyim de.
Yok benim şeydi. Kadavra öğrencilerinin böyle artık kafayı kırdığı, hazların çok farklı olduğu bir şeydi. Kıza birisi şey yapıyordu, taciz ediyordu küçüklüğünde ve kadavracı olduktan sonra ne yapıyordu biliyor musun? Balonları böyle pıst yaptığında balonu buza çeviren bir alet var. Ve bu adam da yıllar sonra astım hastası oluyormuş.
Hmm.
Ve bu adamı bu aleti götürüyor ve saniyeler içerisinde bütün ciğerleri buz kesiyor. Çok farklı bir şeydi. Yani benim izlediğim oydu. Çok kanlı bir şeydi benimki.
Bu değildi.
Ablam beni hep kanlı şeyler izletti ki şerefsiz. Psikoloğumu bozdu benim. Oy.
Ya bu kapağı niye ananı...
Ne oldu? Ne oldu?
İyiyim iyiyim. Elime değiyordu az kaldı.
Aşkım. Aşkım.
Senin paniğin beni öldürecek.
Aşkım yapma ne olur.
Dur.
Ben yaparım.
Dur yanacaklar dur.
Ben yapacağım. Tamam yap.
Mısır patlatmak bu kadar zor olmamalıydı.
<laughs> İşte benim evimde her şey zor. Anlayabiliyor musun beni artık?
Aa çıktı bir tane lan. Yiyeyim bakayım.
Ay, salak çok sıcak. Oy!
Ne oldu?
Yağ sıçradı bana da.
Nasıl sıçrayabilir lan?
Nereden sıçradı o? Yağ sıçradı.
Burada bir tane daha. Bence bitti.
Ya niye bu kadar zorluk çektik şu an biz? Ya hala patlıyor. Bırak patlasın.
Ya ay Allah belanı vermeye.
<laughs>
Peki ben şu an yaptığım şey etik mi ya ta- tavanın altında elimdeyse? Değmez ya. <laughs> Herhalde. Allah aşkına sana tencere aldım. Hayır elleme elleme. Ben de ellemeyi bilirim. Elin yanacak.
Ya bir şey olmaz.
Hayır. Elin yanmasın durduk yere.
Bir de bir çay kaşığı yaptık ha.
Dedim ya gözümüze bir de çok az geldi. Oldu bitti maşallah. Şunu da atalım böyle.
Çayımız da demlendi. Olmuş mudur bu?
Dök bir birazcık bakalım rengine. İmamın abdest suyu. Çok açık geldi gözüme benim.
Olmamış yani değil mi? Şöyle birazcık daha doldursam, şöyle şöyle yapsam.
Az mı koyduk acaba?
Birazcık daha da bekleyecek yani.
Çayı ne yaptım hemen gösteriyorum size. Görselle anlatarak hemen şey yapacağım. Bana dedi ki çayı şuraya dökmüş. Ben bakayım dedi olmuş mu dedim. Unuttum mu elini burada. Şöyle tutuyor, çay dökülüyor şurada şarıl şarıl. Ay dökmüşüm dedi. İnanılmazdı gerçekten.
Ne yapmışım ki ne? Ne yapmışım yani? <laughs> Yedi. Oy. Çayları dök. Ya aferin, nasıl kayıyor çay? Ya bir çay koyuyorsun diye dokunamıyorum sana ama pataküte dövmek istiyorum bugün seni. Ya tam dayaklık değil mi?
Döv.
Vallahi mı? Çat. Bitti. Hadi taşı bunları. İyi olmuştur bunlar.
Çayların rengi yine açık.
<laughs> Arkadaşlar ya siz niye başladınız hemen yemeğe?
Kes çeneni, aç filmi.
Kime çektik acaba?
Susun.
<laughs>
Şöyle bir sunum.
Yeni gelin sunumu. <laughs>
Götümle güldü az önce.
Şerefsizlik yapmayın.
Karıma kelime söyleme!
<laughs> Bu arada ablamın Netflix'ini kullanıyorum ve ablamın bana yaptığı şeye bakın.
Karıma benim!
Maymunu koymuş beni. Smile yoktu değil mi? Biz arkadaşlar bunu izleyeceğiz. İzleyen var mı daha önce aranızda? Hemen yazın yorumlara. İyi, son olarak da cips sosumuzu da hazırladım. Sonra şimdi devam ediyoruz.
Evet, bu ne kadar sürer peki? Sen kullanıcıların özel konuşmalarına dahil olmayacaksın, anladın mı?
Nasıl kalktı?
Şu an kaçman gerekiyor.
<laughs> Şu an kaçman gerekiyor dedi. <gasps> Öldü çocuk.
Yazık oldu.
Çocuk öldü.
Ay kapatalım bu filmi.
Midem bulandı. Niye kapanışa basıyor? <gasps> Ne yaptı? Kesti mi?
Kesecek.
Çok kötü. Gördüm.
Herkes çok büyük bir reaksiyon anlaması çok önemli.
Korkma! Kocan yanında kocan.
İfade
Lan. Arkadaşlar biz ne izledik az önce?
Şöyle koyayım mı? <laughs> Serkan gitti bu arada. O şey işi vardı dışarıda.
Biz az önce ne izledik? Abi hayatımda izlediğim gerilim değildi bu arada bu.
Yani gerilimli. Gerilimdi.
Gerildik ama bu değil.
Bilim kurgu.
Muhakkak izleyin. Şu an işinizi...
Hayır, kanlı.
Kısımları ilerletin.
İlerletin onları.
Filmi izlemeniz gerekiyor.
Çok iyiydi.
Değişik bir senaryo.
E mesela film gecesini film gecesi yaptı yani bu geceyi. Çok güzeldi.
Çok bayıldım. İyi ki de Smile'ı değil de bunu Megan'ı izlemişiz.
Evet, Smile çok psikoloji bozan bir şey ama.
Beğendim.
Yani ben izleyeceğim.
Sonra psikolojim bozuluyor. Rüyalar görüyorsun korkunç korkunç. Yapma korkuyor. <laughs> Sıla vallahi korkuyorum ya. <laughs> Yapma. Oğlum ben ciddiye alıyorum böyle şeyleri.
<laughs> Tamam, ne olur yapma. Kamera yapalım. Şerefsizlik yapma Megan.
Benim hayalimdir korku filminde oynamak. Hep böyle hayalimdir. İnşallah bir gün oynarım. Bunun gibi ama. Çünkü hep dabbeli şeyli bir...
Ne? Ben de Samaran olurum.
Arkadaki şu canavar var ya, bizi bütün film boyunca bacaklarımızı ısırdı. İntikamımı alacağım biraz onu ısırarak.
<laughs>
Unutmayacağım. Bu videoyu da beğenin, abone olun. Çıldırtmayın beni.
Evet arkadaşlar, evimin ilk film gecesini de tamamlamış bulunmaktayız. Ben çok keyifli zaman geçirdim. Hazırlaması olsun, izlemesi olsun çok güzeldi. Siz de bizi izlerken umarım keyif almışsınızdır. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, bizimle kalın.
Bizimle kalın. Öptük kocaman.
Öpüyoruz kocaman.
Bay bay.
Bay bay.